Öz-Gür kanalından herkese merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Çek Parlamentosu'nun Nisan iki bin on altıda ülkenin isminin Çekya olarak değiştirilmesi üzerine bir karar aldı. Karar henüz resmileşmese de ülkenin Dışişleri Bakanı Lubomir Zaoralek gerekli başvuruların Birleşmiş Milletler'e yapılacağını duyurdu. Bir Orta Avrupa ülkesi olan Çek Cumhuriyeti, batıdan doğuya doğru ayrılan Bohemya ve Moravya bölgelerinden oluşur ve daha büyük Silezya bölgesinin bir parçasıdır. Toplamda on dört ili bulunan ülkenin en büyük şehri, aynı zamanda başkent olan Prag şehridir. Ülke, Avrupa'nın en büyük ateist nüfusunu barındıran ikinci ülkesidir. Toplumun ortalama altmışının dini inancı yoktur. Bundan dolayı kilise ve manastırlar konser salonu, müze ve benzeri alanlarda hizmet vermektedir. Ülkenin dünya çapında tanınan ürünleri kristal, cam işlemeleri ve granat taşıdır. Ayrıca bira ülkenin en önemli sembollerindendir. Avrupa'nın kişi başına düşen bira tüketiminin en çok olduğu ülke Çek Cumhuriyeti'dir. Sanat, Çek halkının hayatında önemli bir yere sahiptir. Özellikle Bohemya halkı müziğe olan düşkünlükleriyle bilinir. altı on beş yaş arasında eğitimin mecburi ve parasız olduğu ülkede okuma yazma bilenlerin oranı yüzde doksan dokuzdur. Çek Cumhuriyeti batıdan doğuya doğru ayrılan Bohemya ve Moravya bölgelerinden oluşur ve daha büyük Silezya bölgesinin bir parçasıdır. on dört ili bulunan ülkede her ilin kendi meclisi vardır. Başkenti ve en büyük şehri Prag'dır. Diğer önemli şehirleri ise Brno, Ostrava, Pilsen, Olomouc ve Liberec'tir. Orta Avrupa'da bulunan Çek Cumhuriyeti'nin komşu ülkelerini kuzeyinde Polonya, batı ve kuzeybatısında Almanya, güneyinde Avusturya ve doğusunda Slovakya oluşturur. Ülkenin denize kıyısı yoktur. Çek Cumhuriyeti'ne hava yoluyla ulaşım Viyana veya Prag havaalanlarından yapılmaktadır. Viyana Havaalanı Brno'ya yüz otuz kilometre ve Prag'a üç yüz kilometre mesafede bulunur. Prag'a, Antalya ve İstanbul'dan farklı farklı firmaların gerçekleştirdiği direkt uçuşlar mevcuttur. Aktarmasız uçuşlar iki saat sürmektedir. Yaz mevsimlerinde diğer illerden de direkt uçuşlar yapılmaktadır. Ülkeye karayoluyla gitmekse uzun sürmektedir. Edirne üzerinden Kapıkule sınır kapısı kullanılarak Bulgaristan'a geçilerek Sırbistan ve Macaristan ülkelerine giriş yapılır. Macaristan'ın ardından ister Avusturya üzerinden, ister Slovakya üzerinden Çek Cumhuriyeti topraklarına varılabilir. Çek Cumhuriyeti'nde deniz olmadığı için deniz yoluyla ulaşım mümkün değildir. Ilıman karasal iklime sahip olan ülkede aşırı sıcaklık farkları gözlemlenir. Kışlar oldukça sert geçtiğinden ve genellikle kar yağışlı olduğundan kış aylarında ülkeye gidilmesi tavsiye edilmez. Yaz aylarının serin geçtiği ülkede gezmek için en uygun dönem Mayıs ve Eylül ayları arasıdır. Çek Cumhuriyeti genel olarak güvenli ve suç oranı düşük olan bir ülkedir. Ülkede kurallar konusunda tolerans tanınmamaktadır.
Özellikle alkollüyken motorlu araç kullanmanın ve trafik kurallarını çiğnemenin cezası ağırdır. Kapalı mekanlarda sigara içmek yasaldır. Buna rağmen bazı restoranlarda sigara içilmeyen bölümler de yer alır. Uyuşturucu madde kullanımı belirlenen sınırlarda yasaldır. Çek Cumhuriyeti'nin denize kıyısı olmamasından dolayı yaz ve kış aylarındaki sıcaklık farkı yüksektir. Yaz ayları serin geçerken kış aylarında sert soğuklar hakimdir ve yağışlar genellikle kar şeklinde görülür. Dağların dağılımı nedeniyle iklim oldukça çeşitlidir. Yüksek rakımlı yerlerde genel olarak sıcaklıklar azalır ve yağış artar. Dağlarda kışlar alçak bölgelere göre daha soğuk geçerken yazlar serindir. Yüksekliği fazla olmayan ovalık bölgelerde yağış miktarı bin milimetre civarındayken, yüksek dağların bulunduğu bölgelerde bu miktar bin beş yüz milimetre civarındadır. En soğuk aylar Ocak, Şubat ve Aralık'tır. Sıcaklık Nisan ayında hızla artarken yılın en sıcak ayları Temmuz, Ağustos ve Haziran'dır. Çek Cumhuriyeti, A B ortalamasına göre gelişmiş, kişi başına düşen gelire göre yüksek gelirli bir ekonomiye sahiptir. Genel olarak sanayiye dayalı bir ekonomisi olan ülke, kendi otomobillerini, tramvaylarını ve metrolarını üretmektedir. Çek Cumhuriyeti Avrupa'da en büyük beşinci otomobil üreticisi konumundadır. Tarım ürünleri üretiminde kolektif tarıma geçilmesiyle verim düşmüş, bu nedenle ülke gıda ürünleri ithal etmek zorunda kalmıştır. Yaygın olarak hayvancılık yapılan ülkede en çok kümes hayvancılığına yoğunlaşılmıştır. Küçükbaş hayvancılığın yaygın olmadığı ülkede büyükbaş hayvancılık oldukça yaygındır. Ülke ekonomisinde turizm de önemli gelir kaynağıdır. Endüstri alanında ülkenin yüzde otuzunu kaplayan ormanlardan elde edilen ürünler oldukça önemlidir. Bu ürünler ülkenin ihtiyacını karşılar ve fazlası ihraç edilir. Ülkede üretilen madenler ihtiyacı karşılamadığı için önemli derecede maden ithal edilir. Bu madenlerin önemli bir kısmını demir oluşturmasına rağmen ülke en önemli çelik üreticilerinden biridir. Başlıca ticaret ortakları Almanya, Slovakya, Polonya, Avusturya, Çin, Fransa ve Rusya'dır. Çek Cumhuriyeti, ülkelerin makina, kimyevi madde, silah, tekstil ürünü ihtiyaçlarının büyük bir kısmını karşılamaktadır. Ülkenin küresel ölçekte tanınırlığı olan ürünleri ise kristal, cam işlemeleri ve granat taşıdır. Ayrıca bankacılık, telekomünikasyon ve enerji özelleştirmelerindeki hareketler de yabancı yatırımcılara katkı sağlamaktadır. Çek Cumhuriyeti şehri olan Pilsen, Türkiye dahil olmak üzere pek çok ülkede yerel bira üreticilerinin isim hakkını almıştır. Ülkedeki işsizlik oranı yüzde dört nokta birdir. Bu oranla Çek Cumhuriyeti, Avrupa Birliği'nde en düşük işsizlik oranına sahiptir. Çek Cumhuriyeti, dünyada en az dindar halklardan birine sahiptir.
Avrupa Birliği içinde Estonya'dan sonra yüzde altmış oranıyla en fazla ateist nüfusu barındıran ülkedir. Ülkede az da olsa Katolik ve Protestan halk vardır. Tarihi beşinci yüzyıla kadar dayanan bu ülke geçmişi boyunca Roma Cermen İmparatorluğu, Habsburglar, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun himayesine girdi. Birinci Dünya Savaşı neticesinde Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından Çek ve Slovak ulusları Çekoslovakya adı altında birleşerek bağımsızlıklarını ilan ettiler. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Çekoslovakya Sovyet etkisi altına girdi. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yıkılmasının ardından ise Çekoslovakya parlamentosunun aldığı kararla ülke bir Ocak bin dokuz yüz doksan üçte Çek ve Slovak Cumhuriyetleri olarak ikiye ayrıldı. Çek Cumhuriyeti on iki Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda NATO'ya, bir Mayıs iki bin dörtte Avrupa Birliği'ne girdi. Ülkedeki en önemli festivallerden biri, ülkenin hem üretiminde hem kültüründe önemli bir yere sahip olan biranın yetmişten fazla çeşidinin sunulduğu Czech Beer Festival'dır. Avrupa'nın önemli gastronomik etkinliklerinden birisi olarak kabul edilen Czech Beer Festival, geleneksel kıyafetler giyerek servis yapan garsonların yanı sıra çeşitli müzik performansları ve gösterilerle de renkli görüntülere sahne oluyor. Festival her yıl Mayıs ayında düzenleniyor. Biracıların yanı sıra kasap, aşçı ve restoranların da katıldığı festivalin bir de kendine ait Tolar adında bir para birimi bulunuyor. Katılımcılar festival boyunca yiyecek içecek alabilmek için bu parayı kullanıyor. Ostrava kentinde her yıl Temmuz ayında düzenlenen Colors of Ostrava'da ülkenin önemli festivallerinden biri. Eski yüksek fırınların, maden ve demir fabrikasının olduğu bir alanda gerçekleştirilen festivalde birçok müzik türü yer alıyor. Festival, iki bin iki yılından bu yana yapılmaya devam ediyor. Brno International Folklore Festival, bin dokuz yüz doksan yılından bu yana Ağustos ayının sonu, Eylül ayının başı gibi düzenleniyor. Festivalde her yıl Çek Cumhuriyeti ve dünyanın farklı noktalarından gelen çok sayıda sanatçı tarafından konser veriliyor. Early Music Festival, Gotik, Rönesans, Barok ve klasik dönemlere ait çalışmalarıyla seçkin müzik topluluklarının yer aldığı ve Temmuz ayında gerçekleştirilen bir festivaldir. Çek Cumhuriyeti'nin yanı sıra yurt dışından da çok sayıda müzisyenin katıldığı festivalde etnik ve alternatif müzik konserleri, dans gösterileri, atölye çalışmaları ve sergiler de yer alır. Çek mutfağında et yemekleri yaygındır. Başta domuz eti olmak üzere sığır eti ve tavuk da popülerdir. Ülkedeki restoranlarda kaz, ördek, tavşan gibi av ürünleri de sunulmaktadır.
Çek mutfağında çorbalar oldukça önemli bir yere sahiptir. Öğle ve akşam yemeklerinde özellikle patates ve karışık sebze ağırlıklı bramboraka çorbası yer alır. Çek mutfağının geleneksel yemeklerinden biri domuz kaburgadır. Genelde odun ateşinde pişirilerek az miktarda salatayla servis edilen bu yemeğin domuz etinin en lezzetli kısmı olduğu düşünülür. Geleneksel Bohemya tabağı çeşitli yemeklerden oluşan, içinde kızartılmış ördek, Moravyan serçesi adı verilen domuz eti, füme et, domuz sosis, kırmızı ve beyaz lahana, bol patates olan dev bir ızgara tabağıdır. Bir diğer tabaksa sarımsak soslu ve kremalı Bohemya tabağı. Bu tabakta da ekşi sarımsak sosu ve krema sos ile servis edilen ev yapımı sosis ve domuz sırt eti yer alır. Lahana salatası ve zeytinyağı ile servis edilen kaz bacağı, közde kızartılmış domuz bacağı, soğan, patates ve lahana ile servis edilen domuz biftek, tütsülenmiş domuz eti ve sarımsak ile pişirilmiş tavşan bacağının ıspanak ile servis edildiği tavşan yemeği de geleneksel yemekler arasında yer alır. Çek halkının ve turistlerin en çok tükettiği yemekse kızarmış ördektir. Çek mutfağının en önemli özelliklerinden biri tüm yemekler yanında knedliki denilen ekmek içi ile servis edilmesidir. Ağır sosları ve domuz etinin yaygın kullanımıyla Türk damak tadına pek hitap etmeyen Çek mutfağının Türk mutfağına tek benzer yönü hemen hemen her yemeğin ekmekle servis edilmesidir. Pilsener tarzı biranın ana vatanı olan Çek Cumhuriyeti'nin mutfağında akla gelen ilk içecek de elbette biradır. Dünyanın en kaliteli biralarını üreten ülke olarak da anılır. Yerel içki Becherovka adındaki tarçınlı likörleri son derece popülerken diğer Çek biraları arasında Gambrinus, Staropramen, Krusovice, Radegast ve Velkopovički Kozel sayılabilir. Tarihi Bohemya kristallerinin üretildiği bir ülke olan Çek Cumhuriyeti'nde en önemli hediye de şüphesiz onlar olacaktır. Prag'da oldukça yaygın olan kuklacılık alınacak bir diğer hediye seçeneği, seçeneği olabilir. Ahşap oyuncaklar, Becherovka denen tarçınlı likör, tekstil ve kozmetik ürünleri, son derece meşhur olan lal taşı ve kehribardan yapılan ürünler diğer seçenekler arasında.